Gezdiğin yerleri çok dolanmışım, aşkını uğruna gizli yanmışım. Artık bahar değil karlı bir kışım. Savrulup yansan da arama beni, arama beni, arama beni. Kahrolup yansan da arama beni. Çıkardım dağlara sen diye sensiz. Özümden yanardım dumansız selsiz. Gez dolaş Ankara'yı, gez dolaş bensiz. Kahrolup yansan da arama beni, arama beni, arama beni. Kahrolup yansan da arama beni.